Verdi mi canlı yayını?
Orada evet ayar ayarını da yapıyorsun, tamam mı? Şu an.
Aha, nasıl yaptın onu?
Bir dakika, logomuzu ekleyeyim.
Logoyu kırmızı yapacaksın.
Bu.
Hayır lan, bu değil, dur dur. Şu şu şu. Şu. Ha ha.
Tamam. Ne yaptı? Nereye koydu?
Rengi de ha, renk değiştiriyor değil lan, pardon ya.
Tamam.
Kafam karıştı. Şu şu şu. Baştaki. Ha o. Tamam. Düzeldi. Nasıl yaptın Kadir abi bunu ya?
Bir dakika.
Allah Allah.
Flash'ı etkinleştir diyor. Paylaş diyor. Nerede paylaşıyoruz?
Facebook'a mı vereceğim?
Ha.
Ver Facebook'a gitsin.
Nereye?
Ha? Bisikletle gidip geliyor.
Gitsin gelsin, ne yapacak? Motora mı binecek?
Kaska gerek yok diyor.
He.
Gerek yok diyor.
He.
Araba iyi bunlar, sıkıntı yok.
Şunu nasıl yapıyor Emre? Bak. Gel.
Ben mi çekeceğim?
Ay, yayın akışına bakıyor.
E sen de ver ben çekeyim. Sen fotoğraf çek. He? <laughs>
Sen gir bakayım canlı yayında görünüyor mu?
Basmana gidiyor. Daha yayına girmedim.
Ha, yayındayım ben şu an.
Nereye yayınlıyorsun?
Yayındayım. Gir. Bir kişi var şu an. Evet, Edremit'teyiz. Cumhuriyet Meydanı'ndayız arkadaşlar. on T V Balıkesir olarak. Cumhuriyet Meydanı diyorum. Özür dilerim. Bayram yerindeyiz. Değil mi?
He. Ya bir dur ya. Ne çıktı bu ya? on T V.
Bayram yerindeyiz.
Balıkesir.
Birazdan. Evet.
Ay! Abi ne yapıyorsun ya? Bir de bu kim diyorum ya? <laughs> Korktum anasını. İyisin. İyi hamdi, sen nasılsın?
Hani girdin?
Bilmiyor ki oğlum. YouTube, YouTube açık.
İnternet açık mı?
He. Bak açık.
YouTube'a niye oradan giriyorsun ki? Çık sen YouTube'a. Gir normal sayfasından girsin öyle. Ha. Tamam, yaz şuraya. on T V.
Girmiyor ya. Allah Allah. İnternetim açık.
İnternet açık mı?
Açık. Niye girmiyor?
Bilmiyorum bu niye? Ver sen tut bunu. Ben bakayım.
Şu internet ayarlarını yapsana şunu.
Ha, sen tut.
Hani bir kişi vardı? Sıfır gözüküyor.
E şu an yeni yeni görecekler. Paylaştık ya.
Ha.
Oğlum. Orada soruyor yatay mı istiyorsun dikey mi diye. Yatay diyorsun, yatay yapıyor.
Aa.
Ha.
Aha bir kişi girdi.
Hmm. Ya sen bunu sen bulursun.
Lut. Neyse ya ben çıkacağım ya, boş ver. Ben video çek yok video çekeceğim ben.
Bilemedin mi?
Barış abi. Ben burada fotoğraf vardı video.
Bunlarda bayrakçı çok.
Canlı mı?
YouTube.
Kaç kişi izliyor? Kim o?
Bilmiyorum ki. Daha yeni yeni bilmiyorlar ya.
He.
Linki paylaştım ama Face'te çoğunda da yok ya YouTube bazısında. Ben kaç kere kontrol ettim. Linke basayım yok, giremiyor.
Face'te yapıyor mu?
Face'e verdim ama link olarak paylaşırsan mı giriyor? Emre Face'ten bulsana beni. Bulamadın değil mi? Face'ten vermedim ya.
Daha önce sana duyuru yaptın mı?
Ha?
Paylaşacağım diye.
Yaptım. Ha, az evvel orada yazdım. Fazla yok herhalde.
He.
Bunlar ya.
Nerede o?
Drone yok. Aha bundan çekiyor. Aha aha.
Drone yok. Drone yok.
Hadi drone istiyor bak.
Yok abi, vermiyor. Drone drone yok bizde. Nazara geliyor.
Lan açlıktan öldük. Bu burada mıydı? Yusuf. Yusuf. YouTube, YouTube'u Yusuf, YouTube'u aç bakayım. Canlı giriyor mu? Bir bakayım YouTube'u.
YouTube mu?
Ha.
He. Gir bakayım bir.
Şimdi giriyorum da şarjda.
Ulan iki dakika bakalım.
İki dakika bakacaksın ya. Burası senin mi Yusuf?
Ha?
Yok yok bunun değil.
Burası senin mi?
Aç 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 söyle. Evet hadi.
İki dakika açıyorum.
Hadi.
Bir dakika, YouTube mu?
He, YouTube.
Ha YouTube. Aç.
WhatsApp kullanmıyor musun sen Yusuf?
Bul Emre. Emre bul gel.
on T V Balıkesir.
on T V Balıkesir.
<laughs> on T V Balıkesir. Biraz şu merceğe bas, şu merceğe. Bas ona. on T V Balıkesir.
E?
Rakamla. on T V, on T V.
on T V. on T V rakamla. Hemen Emre. T V. Balıkesir. Aha, aha. Değil mi? Aa, altta bas ama abone.
Kadir abi izle buradan al. Al canını al al.
Aç aç bakayım.
İzle buradan.
Aha var değil mi? Var.
Var var. Devam et. Öne geçiyoruz, devam et. Yusuf görüşürüz. Öne geçiyor.
Yürü yürü. Ha, video al, video al. Emre, parça parça video al.
Abi arabayı da arabayı da çekiyor. Arabayı önüne çekiyor.
Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, Tanrı'nın ordusu. Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Öpülecek nice mazlum eli var. Bükülecek nice zalim bileği. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Dualarla tamamlanmış uykusu. Korkusu var, geç kalmanın korkusu. Vakit tamam, bu Tanrı'nın ordusu. El Muzaffer daima. Burada henüz doğmayan Türk.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tekbir! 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 Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Öpülecek nice mazlum eli var. Bükülecek nice zalim bileği. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Dualarla tamamlanmış uykusu. Korkusu var, geç kalmanın korkusu. Vakit tamam, bu Tanrı'nın ordusu. El Muzaffer daima. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Öpülecek nice mazlum eli var. Bükülecek nice zalim bileği. Ya Bismillah, Ya Bismillah. Dualarla tamamlanmış uykusu. Korkusu var, geç kalmanın korkusu. Vakit tamam, bu Tanrı'nın ordusu. El Muzaffer daima.
Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Burada henüz doğmayan Türk, can verip baş eğmeyen Türk, bu aleme sığmayan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
İsrail'in Filistin'e düzenlemiş olduğu bir katliam, bir cinayet, saçı bitmedik yetimleri üzerine tonlarca füzeler gönderiyor. Bir gün olur o füzeleri atanların ocaklarına, ocaklarına inşallah düşer. Ve düşecektir. Er veya geç. Kudüs, İslam'ın onuru, Müslümanların kırmızı çizgisidir. Bütün dünya İsrail'in zulmüne sessiz kalsa da biz kalmayacağız. Devlet terörü işleyen İsrail, mazlum Filistinli kardeşlerimizi şehit ediyor. İsrail'in Filistin halkına yaptığı her zulmün ve katliamın hesabını sormak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Kudüs için, Mescid-i Aksa için Filistin halkının onurlu mücadelesini tüm dünyaya haykır, haykırmaya devam edeceğiz. Burada bulunan İsrail zulmüne karşı duran herkese teşekkür ediyorum. Katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Emniyet güçlerine çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Edremit Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. En güzel akşamlar sizlere olsun arkadaşlar. Hepinizden teşekkür ediyoruz.
YouTube'dayız bak, canlı yayında.
Canlı yayındayım abi. Kaç kişi var? İki kullanıcı.
Yok, giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar.
Ben de sana arıyorum. Nerede bu diyorum.
Tut bakın bunu. Tut bunu.
Oktay, Oktay.
Bak buradan seyrediyor.
Vay, iki bir kişi var lan. İki ve bir kişi var.
Olsun, giriyor çıkıyor.
Kapanacak ya.
Şey.
Ya Rahim Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya
Çok güzel çekiyor yalnız bak.
Sizden başkaları da var. Biraz çıkın.
Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklını yitirmiş divanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Ya Kerim Allah.
Allah.
Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah. Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun gözlerim bir çaremiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Bugünkü yayınımız burada sona eriyor. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Emre tutsana şunu.